Herkese esenlikler değerli arkadaşlar. Birlikteyiz tekrar. Bu videomuzda Almanya'daki seçimler ile Türkiye seçimleri arasındaki farkı, ne gibi bir fark var? Almanya'da nasıl oluyor? Milletvekilleri nasıl seçiliyor? Türkiye'de nasıl seçiliyor? Zaten onu biliyorsunuz. Yalnız buraya geçmeden önce değerli insanlar, hani bana sürekli söylüyorlar eleştiri olarak. Diyorlar ki arkadaş, bu Tayyip Erdoğan hiç mi iyi bir şey yaptığı yok da sen sürekli eleştiriyorsun falan diyorlar. Var, gerçekten çok güzel, beğendiğim bir şey yaptı en son dönemde. Almanya ile anlaşmaya vardı, imzaladı. Artık bundan sonra Almanya'da yaşayan Türkiye'liler Türkiye'de ki ekonomik ve mali faaliyetlerini, parasal faaliyetlerini veya gelir faaliyetlerini direkt Almanya'ya bildirecek Tayyip Erdoğan. Böyle bir sözleşme yaptı. Dolayısıyla da Türkiye'lilerin Almanya'daki haksız olarak aldıkları sosyal yardım ve işsizlik parası sona ermiş olacak. Oturum şekli ne olursa olsun, ister Alman vatandaşı olsun, ister süresiz oturum olsun, isterse geçici oturum olsun. Eğer bu yardımlardan faydalanıyor ise, Türkiye'de de bir para akarı var ise bunlar hesaba katılacak ve dolayısıyla ne yapacak? Artık haksız olarak fakir fukaranın hakkını geliri olan, belirli miktarın üzerinde geliri olan şahıslar alamayacak veya işte burada emekli, orada emekli, efendim sen git Türkiye'de yaşa ve üstelik de bir de Türkiye'deki insanların nasıl yaşayacağına dair seçimlere katılarak karar ver, onların yaşamını etkile. Sen 2000 lira oradan maaş al, 2000 euro. Türkiye'den al 300, 400, 500 neyse euro. Para yatırdın, emekli oldun. Arkasından da 2000 lira ile yaşamaya çalışan insanların geleceği hakkında karar ver. Seçimlere katılarak, oy kullanarak. Şimdi umarım bu oy işi de kaldırılır. Yani Avrupa'da yaşayan insanların, dünyanın başka ülkelerinde yaşayan Türklerin, Türkiye'de yaşayan insanların yaşamlarının nasıl olacağına dair karar vermeleri adaletsizliktir, haksızlıktır. Dolayısıyla da bu oy verme işlemi kaldırılmalıdır. Ya da en iyi çözüm bana göre Örneğin diyelim ki Almanya'da 2,5-3 milyon Türk var. Buradaki Türkler seçimlere katılmalı ama Almanya'da oy kullanabilmeli, Türkiye'de değil. Almanya'da kullandığı oy da kendi belirledikleri, Almanya'da yaşayan insanlardan kendi seçtikleri kişileri milletvekili seçmeli ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermeli. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi eğer Türkiye'de gelen ve Türkiye'li insanların yurt dışındaki sorunlarını çözmek istiyorsa herkes bulunduğu ülkeden milletvekili seçerek temsilci olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermeli. Yani seçimlerde bir kontenjan ayrılmalı. Atıyorum Almanya'dan 3 milletvekili, İngiltere'den 1 milletvekili, Amerika'dan 2 milletvekili. Orada yaşayan Türkler kendi sorunlarını çözebilecek inandığı kişileri seçip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermeli. Dolayısıyla da parlamenterler aracılığıyla yabancı ülkede yaşayan insanların sorunları çözülmüş veya tartışılmış olur. Ancak böylesi bir seçim olursa adaletli olur. Yoksa Almanya'da yaşa, İngiltere'de yaşa, 2-3 bin euro maaş al, git Türkiye'deki yaşayan insanların nasıl yaşayacaklarına karar ver. Bu adaletsizliktir. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, Almanya'daki seçimler Türkiye'deki seçimler gibi değil. Şunu hemen belirteyim. Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerde seçimler sürekli lidere endeksli. Yani lider odaklı seçim olduğu için Avrupa ülkelerinin 300 yıl gerisinde. Yapı olarak, sistem olarak. Zannedilmesin ki Türkiye'de demokrasi var, seçim oluyor. Değil, olmuyor. Bunu her zaman söylüyorum. Sadece liderler seçilir. Sadece dayatılan kişiler seçilir. Bakın Almanya'da iki sefer oy kullanılır. Şunu söyleyeyim önce. 3 seçim yapılır arkadaşlar Almanya'da. Bir, Kommunalwahl dedikleri belediye başkanlığı ve meclisi üyeliği seçilir. 5 yıllığına. Her 5 yılda bu tazelenir. İki, Landeswahl. Landeswahltag dedikleri eyalet seçimleri var arkadaşlar. Üçüncüsü de Bundestagswahl denir. Bu da parlamento seçimi. Yani Almanya parlamentosunun üyelerinin seçimi. Size bir mektup gelir, bir zarf gelir. İçerisinde hangi seçim olduğunu, ne seçim olduğunu anlatan, aydınlatan yazı vardır. Kısa bir yazı ve nerede oy kullanacağınıza dair bilgiler vardır.
Ve bir de orada sorar, eğer o seçim günü başka işiniz varsa, herhangi bir yere gidecekseniz, örneğin bir tatil rezervi yapmış iseniz o boşlukta olan yeri doldurursunuz. Dersiniz ki benim adıma falan kişi oyumu kullanma hakkına sahiptir diye onu da gönderirsiniz gerekli merciye. Siz eğer oy kullanmaya gitmiyorsanız o kişi gider sizin yerinize, sizin adınıza oyunu kullanır. Bu bir. İkincisi, dediğim gibi 3 seçim olur. Belediye seçimleri, eyalet seçimleri ve parlamento seçimleri. Parlamento seçimlerinde de arkadaşlar 2 oy kullanılır. 2 oy. Bunlardan bir tanesi 299 milletvekilini oluşturan şahıslara verilen oy. Dikkat edin. 299 milletvekili şahıslara verilir. Yani ben kendi bölgemde diyelim ki adayım. Almanya'nın herhangi bir seçim bölgesinden adayım. A partisi, B partisi önemli değil. Burada partiye bakılmaz, şahısa oy verilir. İsterse partisi olmasın veya olsun. Şahıs der ki ben sizin adayınızım. O şahısa oy verilir. Birinci oy. Diyelim bu birinci geldiği zaman bu adam direkt gider. Direkt hiç engelsiz parlamentoya gider. Seçilir yani. Partisiz. İkinci verilen oy partiye verilen oydur arkadaşlar. Diğer geri kalan milletvekilleri de partilerin listelediği kişilerden oluşur. Yani 299 milletvekilini halk kendi istediğini gönderir. Partilerin değil. Kendi istediklerini gönderirler. Geriye kalanı da dediğim gibi parti listelerinden gider. Yine Türkiye'deki gibi baraj vardır ama %5'tir. Lakin bu barajda şöyle mesela ben C partisindenim ama halk orada beni seviyor, tanıyor. Ben C partisinden kişisel olarak adaylığımı koydum. Beni seçti. Ve benim gibi diğer eyaletlerden de 4-5 kişi daha seçildi. Aynı partiden. Ama partimiz, bizim partimiz diyelim ki %5 barajını aşamadı. Ama biz oraya 5 kişi gittiğimiz için, halk bizi tercih ettiği için otomatikmen orada temsil edilir o siyasi partide. Yani 3 milletvekili gönderdiği zaman orada ne oluyor? Temsil ediliyor. Dolayısıyla da baraj sistemini atlamış oluyor parti ülke genelinde barajı aşamasa dahi. Bu da olumlu bir yönüdür bunun. Diğer milletvekilleri de partiler onlar belirlerler. O zaman da partiye oy verilir. İkinci oy da partiye oy verilir.
Başka bir önemli olay arkadaşlar, burada Almanya'da başbakan seçilmez. Yani halk başbakanı seçmez. Milletvekilleri kendi arasından seçilir. İlk etapta parlamenter sistem oluştu mesela. Milletvekilleri seçildi. Cumhurbaşkanı bir tanesini aday gösterir. O adayı o milletvekilleri eğer desteklerlerse başbakan olur. Yoksa kendi arasından seçilir. Yani diyelim ki birinci gelen parti bir aday gösterir. Kendi adayını gösterir. Veya parti lideridir, değildir. Parti lideri illaki başbakan olacak diye bir şey yoktur. Ben çok gördüm. Mesela Sosyal Demokrat Parti'nin lideri başka biri, başbakan başka biriydi. Böyledir Almanya'da. Yani halk başbakanı seçmez. Sadece parlamentoyu seçer. Parlamento kendi arasında hükümeti seçer, oluşturur. Çok önemli başka bir husus daha var arkadaşlar. Almanya'da seçimler nasıl söyleyeyim, seçimlerin sonucunda hiçbir parti tek başına iktidar olamaz. Öyle ayarlanmış. Dolayısıyla da partiler kimlerle koalisyon kuracaklarını, kimlerle ortaklık yapacaklarını önceden belirlerler. Halk da buna göre hareket eder, düşünür yani. Sonradan seçildikten sonra kapı arkalarında pazarlıklar yaparak falan falan değil. Ben birinci parti olursam şu partiyle şu partiyle ittifak kurabilirim, hükümet kurabilirim, Almanya'yı yönetebiliriz diye kimle ittifak kuracağını önceden söyler. Ben yıllardır seçimlere katılıyorum. Seçim olduğu zaman hiçbir parti tek başına iktidar olamamıştır. Belki de Almanya yani şeyden bu yana ayrılıktan sonra Berlin Duvarı çekildikten günümüze kadar belki bir sefer tek parti iktidara gelmiştir. Belki de iki sefer. Yani sürekli koalisyonlar olmuştur. Almanya sürekli koalisyonlarla yönetilir. Bunu da belirttikten sonra şunu söyleyeyim. Bir de seçim atmosferi, yani seçim süreci Türkiye seçim süreciyle %100 farklıdır arkadaşlar. Tam tersi. Türkiye'de lider seçilir. Lider seçildiği için de sürekli faşizm hiç eksik olmaz Türkiye'de. Faşist yönetim vardır. Hiç kalkmamıştır Türkiye'de faşist yönetim. Demokratik bir sisteme geçirememiştir. Sürekli liderlere oy verilmiştir. Seçilen liderler de ne yapmıştır? Kendisine zırh yapmıştır. Devletin bütün olanaklarını kullanmıştır yandaşlarıyla birlikte ve muhalif sayılan, görülen kişileri de baskı altına almıştır. Basının olsun, yazarını, çizerini olsun, gazetecisini olsun mutlaka böyle olmuştur Türkiye'de. Sürekli lidere oy verilir. Liderin peşinden gidilir. Sürü misali o lider de en sonunda diktatörlüğünü ne yapar? Ortaya koyar.
Demokrasi adına yola çıkar ama gelinen noktada faşizmi yaşatır insanlara. Türkiye'de hep böyle olmuştur. Seçim süreci içerisinde insanlar Almanya'da akıllı hareket ederler. Böyle hurra sağdan sola, soldan sağa mitingler, bayraklar, vatan millet Sakarya, kirlilik, yani şehir kirliliği, gürültü ve aynı zamanda da israf. Büyük bir israf biliyorsunuz. Bütçeden olanca pay ayrılır. Bu seçim propagandası için partilere, bunlar da afişlere, bayraklara, bilmem nelere, panolara, şuraya buraya paraları çarçur ederler. Bağırırlar, çağırırlar. Çok ilkeldir aslında arkadaşlar bu seçim sistemi. Yani seçim süreci Türkiye'de baktığınız zaman gerçekten ilkeldir. Avrupa'da yaşayan insan bu nedir ya? Bu nedir ya? Niye toplanıyorsunuz o meydana sığır gibi? Neden toplanıyorsunuz peki? Adamı dinleyecek. Dinleyeceksiniz kardeşim. Radyo var, televizyon var, internet var. Bakın günümüzde teknoloji o kadar gelişmiş ki bir yerde tık etsen öbür tarafta duyuluyor artık. Buna hiçbir gerek yok. Masrafa gerek yok. Yazıktır. Dökülen paraya yazıktır. Afişlere verilen paralara, bayraklara verilen paralara yazıktır ya. Bunlar bizim paralarımız. Çarçur ediyorlar böyle bu şekilde. Almanya'da veya Avrupa'nın diğer ülkelerinde ne oluyor? Adamlar çıkıyorlar, modern bir şekilde karşı karşıya geliyorlar. Partiler tartışırlar. Aylarca tartışırlar, konuşurlar. Ülkeyi nasıl yöneteceklerini, işsizliği nasıl azaltacaklarını, işte halkın refah seviyesini nasıl yükselteceklerini, gelirini nasıl artıracaklarını, para biriminin değerini nasıl korunacağını, üretimin nasıl genişletileceğini, ekonominin nasıl büyüyeceğini veya hangi şartlarda, standartlarda devam edeceğini otururlar, konuşurlar, birbirleriyle tartışırlar. Siz Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın bir siyasi partiyi karşısına alıp da tartıştığını gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü onu canavarlaştırdınız artık. Bakın camiye bile giderken korumalarla gidiyor. Bir yere giderken uçaklarla böyle şatafatlı bir şekilde binlerce polislerle birlikte. Bunlar bizim paralarımız hep masraf. Bir uçağın havalanması, Ankara'dan İstanbul'a gitmesi kaç para biliyor musunuz? Bunların hepsi bizim cebimizden çıkan paralar arkadaşlar. Çok ilkel bir seçim süreci yaşanır Türkiye'de. İşte o zayiat da olur. Kalabalıklarda tansiyonu yükselenler, olaylar, birbirine ezmeler falan bu tür ne oluyor? Üzücü olaylar da yaşanıyor. Bunlar gereksiz yere olan şeyler. Gerçekten gereksiz yere olan şeyler. Lüzumsuz harcamalar, israf. Bir de Müslümanlık derler. İslamiyet israfı kabul etmez derler ama israfın en büyüğünü yapıyorlar. Şatafatlı arabalar, kalabalık kalabalık mitingler, gereksiz miting, bağırmalar, çağırmalar, birbirini vatan haini ilan etmesi, bilmem ne falan.
Hepsi. Biri değil yani bunu. Sadece Tayyip Erdoğan değil. Diğerleri de aynısı. Diğerleri de aynısı. Benim siyasi partim olsa örneğin Türkiye'de çıkmam meydanlara ya. Ne işim var? İlkeldir bu ya. Televizyonun, radyonun, şunun bunun, teknolojinin olmadığı dönemlerde bu. Meramını anlatmak için mitingler yapıyordu. Çıkıyordu mitingde insanlara konuşuyorlardı. Şimdi öyle değil ki. Yüzlerce televizyon var. Yüzlerce radyo var. Binlerce radyo var. Her biri yayın yaptığı zaman en ücra köşedeki insan, internet var. Herkes duyar. Ama işte diktatörler böyle yaratılır. Mitinglerde tek adam, lider. Bitti olay. Avrupa'da böyle değil. Ben bugün bu partiye oy veririm ya öbür seçimde öbür partiye oy veririm. Dediklerini yapmaz ise, yalan söylüyor ise, hırsızlık yapıyor ise vermez insanlar. Üstelik öz eleştiri diye bir mekanizma çalışıyor Avrupa'da. Bir şey olduğu zaman, herhangi bir hukuksuzluk veya skandal olduğu zaman hemen istifa eder adam. Yargıya kendisini atar. Yargı onu aklar ya da suçlu bulur. Bizde yok bunlar. Sizin sayenizde. Yani biz millet olarak bunu hala algılayamıyoruz. Hala lider peşindeyiz. Sürü gibi aynı. Tayyip'in geldiği konuma bir bakın. Dünyanın en zengin liderler arasına girdi. Bizim paralarımızı aldı ya. Çaldı. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Almanya'daki seçimlerle dediğim gibi Türkiye'deki seçimler arasında büyük bir fark var. Biz kendi canavarımızı kendi elimizle yaratıyoruz. Kendimize diyoruz bizi soy. Bizi kullaştır. Bizi köle et sen. Nereye götürürsen götür diyoruz. Meclisi bile kapattık bak. Türkiye Büyük Millet Meclisi işlevsiz. Bakanlıklar, hükümet, başbakan hepsi bitti. Bir adamın eline teslim ettiniz. Ülkeyi alıp götürüyor, istediği yere götürüyor. Esen kalın değerli insanlar. Başka konuda, başka videoda görüşmek üzere.